Yığılca'nın önde gelen ve sevilen ailelerinden Kaptan ailesinin yatırımıyla Memur Sen Yolu Hürriyet Caddesi üzerinde hizmete açılan Şehri Kebap iddialı lezzetlerle müşterilerini bekliyor. Görkemli bir açılış töreniyle hizmete açılan Şehri Kebap'ın açılışına AK Parti İl Başkanı Hasan Şengüloğlu, İl Genel Meclis Başkanı Fazlı Koç, Yığılca AK Parti İlçe Başkanı Dursun Albayrak, Düzceli iş insanları, siyasiler ve çok sayıda davetli katıldı. Kurdele kesiminin ardından okunan dualarla açılan işletmede misafirlere lezzetli ikramlarda bulunuldu. Öncü Haber'e açıklamalarda bulunan işletme sahibi Eray Kaptan şunları söyledi.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Eray Kaptan, Şehri Kebap'ın kurucusuyuz şu anda. Yeni açıldık.
İlk şube mi?
İlk şubemiz burada, Düzce'de. Lezzetimizi herkese tavsiye ediyoruz. Tatmalarını istiyoruz. Yani lezzetimiz, güveniyoruz lezzetimize, kendimize. Şehri Kebap'ı herkesi bekliyoruz yani.
Hayırlı olsun, hayırlı işleriniz olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun, teşekkürler.
AK Parti İl Başkanı Hasan Şengüloğlu işletmenin lezzetini çok beğendiğinin altını çizerek şunları söyledi.
Kebabın açılışı yapıldı, içeride lezzetleri tattınız, neler söylemek istersiniz?
Tabii öncelikle e, işletme sahibine hayırlı olsun diyorum. Yani e, şehrimize yeni bir lezzet durağı kazandırmış oldu. Yani tabii şu dönemlerde girişimde bulunmak, iş yeri açmak gerçekten cesaret işi. Özellikle de bu tarz hizmet sektörü, yani gıda sektöründe bu işi yapabilmek gerçekten cesaret işi. Çünkü biliyorsunuz lezzet işi e, hakikaten herkesin böyle ayırt ettiği, lezzetine güvendiği yerlere daha çok tercih ettiği bir iştir. O yüzden e, büyük bir cesarettir. Ama tabii biz tattık, gayet güzel, işletme çok nezih. E, gerçekten tertemiz, pırıl pırıl bir işletme. Rabbim tekrar açanlara hayırlı olsun diyorum ben öncelikle. Tabii bol bereketli kazançlar nasip etsin inşallah. E, halkımıza da buraya davet ediyorum. Yani e, işletmemizi boş bırakmasınlar, gelsinler bu lezzetlerden onlar da tatsınlar diyorum.
Görkemli açılış, verilen ikramlar ve çekilen hatıra fotoğraflarıyla sona erdi.